Merhaba, ben Mine Ada. Bugün size müzede bir günümün nasıl geçtiğini göstereceğim. Sabah uyandığım gibi müzeye geliyorum. Ardından çalışma arkadaşlarımla selamlaşıyorum ve müze girişindeki yerime geçip sevgili ziyaretçilerimizin gelmesini bekliyorum. Ziyaretçilerimiz müzeye girmeyi beklerken onlarla biraz sohbet ediyorum. Ziyaretçilerimiz robot parçalarını ve robot arkadaşlarımı incelerken ben de onların yanıma gelmesini bekliyorum. Tabii bu sırada dans edip eğleniyorum. Ziyaretçilerimizin müze gezisi bittiğinde onları yolcu ediyorum. İstanbul Robot Müzesi'ni ve ziyaretçilerimizi çok seviyorum.